Evet arkadaşlar, hoş geldiniz Balık Akını kanalına. Bugün arkadaşımla balık avına çıktık. Perch avına. Şimdi bir tane yakaladım. Evet. Şu anda şöyle. Sahtemiz. Göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Balığımız şu şekilde. Perch tatlı su levreği balığımız. Çekiyor musun şu an?
Çekiyorum, çekiyorum.
Ben de sana beni de çek, tamam mı? <laughs> Evet, batırarak balık yakaladık. Yani bugün öyle zevkine geldim. Bir vuruş aldım. Evet. Ya, kaçtı. Ufak ufak hareketlerle perch balığını kandırmaya çalışacağız. Evet. Gene kaçtı. Evet. Yakaladık perch balığımızı. Şu şekilde göstereyim. Bebek bunlar. Bunları yakaladık. Şimdi salacağız. Evet. Pandora sahtemiz. Balığımız. <laughs> Hemen iade ediyoruz.
Evet, bir tane daha geldi. Balıklar akın ediyor arkadaşlar. Balıklar maşallah akın ediyor. Bir tane daha pörç balığımız. Bu da aynı boylarda. Şöyle canını acıtmadan şu şekilde. Evet, çok ucuktan yakalanmış. Hemen salıyoruz. İnşallah göl balık yasağı kalktığı zaman Nisan'da daha değişik balık türlerinin avına da gideceğiz. O zaman da daha keyifli. Gerçi bütün avların keyifleri kendine özgün güzel yanları çok. O yüzden yaptıklarımı, yapabildiklerimi sizinle paylaşmaya gayret edeceğim. Sizden de ricam abone olup destek verirseniz kanalımız daha çok büyür ve daha çok kitleye oluşturabilirim İnşallah. Siz de vesile olmuş olursunuz bu duruma. Hepinize teşekkür ederim. Balık vuruyor ama gelmiyor. Vuruşlar alıyorum. Şöyle. Evet, bir iki defa daha vurdu. Bakalım kandırabilecek miyiz? Evet, evet kandırdık. <laughs> Bu da bir bebek. Bu bebeği de hemen canını acıtmadan şu şekilde. Hop, bir tane daha kardeş. Evet, Ahmet arkadaşımız vibrasyonla şu şekilde tutmuş.
Evet, bir tane güzel.
<laughs> Balıklar akın ediyor. Evet, salalım. Hop. Evet. <laughs> Vurdu bir kere. Bakalım kandırabilecek miyiz? Yavaş yavaş aksiyonlarla. Zaten balık küçük olduğu için şu anda tasma veya sert bir hareket yapmıyoruz. Yavaş yavaş hareketlerle. Evet. Hadi bir daha vurdu. Gene alamadı. Bu sefer kandıramadık. Derinlik fazla yok. O yüzden fazla ileriye veya şey atmaya gerek yok. Evet, bir gene vurdu. <laughs> Silikonumuz yemimiz küçük olmasına rağmen balıklar daha bir küçük. Ağızları o yüzden zor oluyorlar. Çok rüzgar var bu arada arkadaşlar. Gerçekten donduk. Yani evet, evet. Ay yine kaçtı. <laughs> Ay yine kaçtı. Evet. Aa, gene kaçtı. <laughs> Alamıyor. Küçük olduğu için. Evet. Bu sefer aldık.
Canını acıtmadan güzelce şu şekilde. Hemen dudağın yanından zaten yakalanmış. Evet, acıtmadan güzelce salımını yapıyoruz. Evet, bir tane daha yakaladık. Ve artık bu balıktan sonra da videomu sonlandıracağım. Balık Akını kanalıma hepinizin abone olmasını istiyorum. Videomu da beğenip tekrar daha başka türlü avlarımızda tekrar buluşmak ümidiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. İyi seyirler.